Günaydınlar arkadaşlar. Neredeyiz? Biz toplandık. Neredeyiz ne abi ya? Nerede uyandığımız belli zaten. Vallahi biz uyanalı bir saat oldu. Gidiyoruz. Hanım hazır. Okey. Ben hazır sayılırım. Ufak birkaç bir şey göstermek istiyorum gitmeden önce. Yani bilmiyorum. Bir şey yorum yapmak istemiyorum sabah sabah ya. Gerçekten. Siz buyurun. Bakın. Burası bir su. Böyle bu bayağı bir akıyor herhalde. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördünüz. Ve pagoda pislik içinde. Gerçekten pislik içinde yani. Ben diyorum ki acaba hani bunlar yapmıyor da bunları sular mı? Yok abi. Adam geldi. Muz verdik adama. Adam geldi muzunu açtı. Lap diye attı. Garip ya, bilmiyorum. Aslında mükemmel bir şey coğrafyası olabilecekken maalesef yanlış insanların demeyeyim de yanlış zihinlerin diyeyim. Aynen. Yanlış zihinlerin elinde. Buranın da en büyük kaybı bu herhalde. Hakan. Thank you. Thank you. Tavuk çalsana bir tane.
Horozlar çok güzel.
Akşam yerik. Dün çok rahattık ya. Hemen yine Emine dedi ki çok sinek var dedi şeyin içinde. Yani ben bir iki tane yakaladım, öldürdüm. Daha da görmedim zaten. Ve uyandıran da sadece 4'teki davul sesi. Yok ya.
Maymunlar cehennemi.
Yok ya, başka bir şey. Köpekler cehennemi diyelim biz buna.
Gel gel kenara gel şu gitsin.
Yok ya, ben bisiklet süreceğim abi. Bunlar yüzünden ben niye yürüyorum abi?
Bak bak o da kaçıyor.
Abi bir şey unutmadık, güzel. Hello. Biz neredeyiz abi? Tapınaktan çıktık. Hello. Şimdi Siem Reap'a gidiyoruz. Yani 50-60 kilometre bir yolumuz var. Hatun önden gidiyor. Sabah biraz acele ettirdi beni. Telefonu unutmuşum ya. Onu gittim aldım. 2 gün falan bir hostel, mostel, otel, motel ne bulursak. Otel motel bir şey bulursak yapışacağız. Oh serin, hava güzel. Demeyeceğim. Öğleden sonra yine güneş çıkacak.
Bu arada dün çok iyiydi. Yattık, şarj ettik, banyo ettik. Her şey çok iyiydi yani. Abiler sağ olsun. Yani bir de geldiler bize işte sistemi kurdular, sinekliği falan. Yani bir daha kimse gelmedi yanımıza. Rahatsız etmediler yani böyle. Ya o anlamda değil, kimse gelmedi yani. Yattılar zaten hemen sonra. Güzel bir gece daha geçirdik. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Sivrisinek. Gerçekten buranın sinekleri çok farklı ya. Hello. Merhaba ne demekti?
So style.
So style.
So style. Okay.
Ha. Bunu takıyor mu?
Çok iyi. Okay. Ha, bunu satıyor mu acaba?
No.
Ne kadar abla? 2. You accept Thai baht? Okay. <laughs>
2000 baht ne kadar ya?
Thai baht da görünce mutlu oluyorum. <laughs>
Aynen, bizim dolar görmemiz gibi.
Bak bir de böyle şeyler satılıyor. O dünkü girdiğimiz dükkan da doluydu bundan. Şok oldum.
Ne o?
Tek kullanımlık işte şampuan şeyli.
Ha.
Ama doluydu yani, şöyle şu kadar yani. 100 bin yapıyor. Niye 10 bin verdi? 110 bin yapıyor. 100, 2 0 koy, 10 bin yapıyor. Evet, 10 bin verdi. Para almadı ki.
Nasıl almadı ya?
Para almadı bundan.
O kaç para?
10 bin. 100 lira zaten 10 bin yapıyor.
Yok canım. Para mı almadı, para mı vermedi bize?
Sen de.
Ben anlamadım ki. Ya oğlum benim kafa...
Başta vermedi sandım, sonra
Ya bana diyor bizi kazıklamasınlar diye. Ya benim para hesabım sıfırdır ya.
sıfırdan da kötü yani. <laughs> Ne tutarsa tutsun elinde en büyük neyse onu veriyor, para üstüne alıyor. <laughs> Ya bu erkolar niye böylesiniz?
Para veriyor.
Niye? Gerçi hepsi öyle değil ya, benimki böyle. <laughs>
100 verdik, 10.000 aldık arkadaşlar, kârdayız. Böyle bir ticaret, herkes buraya gelsin. Uyan artık uyan bitti rüya. Kimindi bu şarkı?
Manga.
Bana telif atar mı acaba?
Manga.
Arkadaşlar kornaya basamıyorsunuz. Yasak. Al.
Bari.
Aynen. Hepsi mi?
Şey.
Yok ya, tavuk da var. Kurbağa mı onlar? Hello. Bunlar balık herhalde. Balık ya. Hello. Ben kurbağa görmedim. Buralarda böyle arkadaşlar pirinç tarlaları mıdır nedir bilmiyorum, herhalde pirinçtir. Size yılan arkadaşlar. Ne kadardı?
Şöyle yapsam şöyle. Yani 40-45 santim civarında. Ya buralarda kamp atacaksanız bu var. Bu var yani. Yılan var. O yüzden biz mümkün olduğu kadar beton ve çevresi beton olan yerlere gidiyoruz. Yani Kamboçya, Vietnam ve Laos'ta bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Umarım. İnşallah. Yani bakacağız. Ha?
50.
Niye?
50'ye bak.
Yok. Ya ben senin diyor muyum ölmüş?
Ben bir tane ekleyeceğim.
Elleme ya ölmüş şey ya.
Mikroptur ya. Ama yeni ölmüş bu. Aa!
Fark etmez, niye elliyorsun?
<laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yumuşak ya, gidelim. Ben sert bekliyordum. Karnına dokundum çünkü. Neyse bir daha elleyemem. Çok kötüydü.
Bal olsa da yesek ya.
Ya sus. Ben çok acıkıyorum. Ben açım.
Biz balı nerede almıştık?
Açım şu an.
Nereden almıştık? <laughs> Nice to meet you, açım. <laughs> Balı nereden almıştık biz?
Kırgızistan'da ya.
Kırgızistan'da.
O çocuk vermişti.
Abi bal vardı mesela, ekmek vardı. Biz her sabah bal ekmek yiyorduk. Her sabah çok iyiydi ya.
Çok iyi. O Alabel'de bizi o kurtarmıştı.
Aynen mesela Kırgızistan'da bizim çaremiz oydu. Kırgızistan'dan sonra balın yüzüne bakmadık mesela, değil mi? Hani, aynen gitmedi mesela Kazakistan.
Yani Kazakistan'da gitmedi. Aynen.
Kazakistan'da başka bir şey gitti yani. Çikolata gitti, reçel gitti, cart gitti, cürt gitti. Ha. Ulan abi yılanı getirdi attı önümüze. Bu ihtimal yiyecek bunu.
Dalga geçiyorum yiyor musun diye. Bize getirdi ha. Sürelim. Şu yol bitsin. Hadi.
Evet, biz tekrardan pedallamaya başlıyoruz. Ben size ne gösterecektim? Yolda gösteririm. Burada gösteririm. Ben açım ya. Ne verecek?
Thank you. Thank you.
ញ៉ាំយក ខំដាក់អូន មួយ
Ne bu?
Bu ne? Soyuluyor mu?
បេះម៉ាញ់នេះមិនក្នុងធម្មជាតិ
Aa, Kamboçya.
Ha.
<laughs>
បែ មេហៅបែ
Ha.
Tımay.
Bunu direkt ısırıyor mu? Ha.
Aa.
ថ្មីថ្មី
Böyle.
Soyuluyor mu? Soyuluyor mu?
អុយព្រីអុយព្រី ញ៉ាំបានញ៉ាំ បាន
Isırılıyor. Aa.
Çok iyi mi?
Ben de soyuluyor sanıyorum. <laughs> Evet.
Ben cevize benzettim. Cevize benziyor.
Oh, thank you so much. Thank you. Thank you. Yeter. Yeter. Thank you.
Ya.
No.
Okay.
No. Thank you. Thank you.
<laughs> Yeter yeter yeter. No no no.
Çok çok yeter.
Thank you, thank you.
Oo, çok iyi.
Ağır ağır. Thank you. Thank you.
Akon.
Tamam.
Akon, akon. Çok iyi.
Bu enerji de verir. Vallahi içi yoğurtlu gibi.
Oha, çok güzel.
Yani güzel, evet.
Çok güzel.
Hello. Şimdi diyor ki Tayland'da az biraz gördük de diyor. Kamboçya'da diyor ben hiç kask takan görmedim. Bakın. Bakın. Ya buradaki tek sorun herkesin kask takıyor olması arkadaşlar. Ne diyorsun peki bu yanılgın hakkında?
Ben bir tane kask takmayan gördüm.
Ben de diyorum etrafı ne...
Öyle konuştum yani. Sen de hemen rezil ettin.
Ben ne diyorum etrafı ne kadar iyi gözlemliyorsun sen. Takmayan var.
Bak ama iyi ki söyledim. Bunun doğrusunu öğrendim işte.
Aynen. Neymiş, herkes kask takıyormuş.
Evet.
Evet.
Güzel Kamboçyalılar, güzel.
Evet. Hello, hello. Hello. Bir de arkadaşlar burada koltuk kültürü yok. Gerçekten yok. Herkes hamakta.
Kral düşmedim senin gibi kral. Nasıl yapacağız?
Gir gir direkt üstüne çık. Dik tartılabilir miyiz? Burada yazıyor mu? He dur. Şurada dur. Kareler var ya, kareler.
Yan mı?
He.
Ha, okey.
Kaç?
30.
30.
Tek kilo 30. Benimki güzeldi. Ben sevdim. <laughs> Al, konuştum konuştum 40.
40 kilo arkadaşlar.
Ah, ah, buydu zaten, biliyordum.
Hiçbir şey yok. Aynen.
Bir de diyor ki 60.
Peki.
Thank you.
Biraz rüzgar esiyor karşıdan ya. O da bizi ya bir dirençle gidiyoruz ya da ben açım diye öyle hissediyorum. Abla çekiyor. Abi eliyle tutuyor ipi. Bağlayacaktı, bağlayamadı. Şimdi Siem Reap'e geldik. Yani girişindeyiz, yani bir 15 kilometre kalmış otele. Hala bah geçiyor arkadaşlar. Para change etmedik. Yani bah veriyoruz. Kamboçya riyal alıyoruz. Genelde yani bah veren de var ama riyal veriyorlar. Change etmekle uğraşmıyoruz yani. Bu ne? Limon çayı soğuk. Emine de ice cappuccino söyledi. Bir de böyle bir şey aldık.
Burası 200 lira tuttu.
200 lira mı?
Kamboçya'ya göre pahalı ama bir tık güzel bir yer.
Oraya doğru, otele doğru gidiyoruz. 15 kilometre. Bak pedal çevirebiliyorum ya. Vallahi.
Açayı oynamaz.
Aynen abi, aç oyu oynamaz. Gerçekten öyle, aç oyu oynamaz.
Tadı olmaz.
Ya bunu söyleyen adamın bir bildiği varmış abi.
Görmüş bir ayıyı ve acı hiçbir şey yapamıyor.
Hayır, bu ayıları oynatıyorlarmış ya eskiden.
He.
Bence öyle çıkmıştır bu.
Olabilir.
Çünkü oynatıyorlarmış bayağı.
Aç niye oynamıyor lan bu ayı? He?
Oynamıyor, aç.
Açtır abi o yüzden. He.
Hayır. Yeşil.
Öğrenciler motor mu kullanıyor? Yok, lise burası.
Evet. Bayağı.
Bir yol daha var, aynen bisiklet yoluymuş. Yani buraya geldiğimizde yani girdiğiniz gibi zaten çevre düzenlemesini anlıyorsunuz. Ha, burası biraz daha düzgün. Bayağı büyük ya. Benim gördüğüm en büyük olabilir. Öyle valla biraz daha düzgün buralar yani bu oteller en azından bu sayesinde biraz daha düzeltmişler. Hani fazla bir şeyimiz yok. 3-4 kilometre sonra otele varmış oluruz.
Aa, gel gel, yol var.
Ha, bildiğimiz olmuş. Ha, çok iyi. <laughs> Oo, serinle var ya, mükemmel. Banana, banana.
Golden banana.
He, here.
Aa, okay. Thank you.
Building, one here, one the back building, and one here.
Aa.
Ha, Vam Danmark. Ha, okay.
Yeah.
Ha.
Same, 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 same.
Same, same. Yani 40 kilometre sürdük. Çok uzun mola vermedik. Ben uzun aradan sonra en uzun sürüşümüzdü bu. Tek seferde.
Ya yol düz olduğu için bir de artık alıştığımız için biraz daha yani o yönden güzel.
Aynen.
Mesela nabzım kaç şu an?
Kızım 2 aydır bisiklet sürmüyorduk biz.
Bak nabzım benim şu an 100. Şu an çok iyi. 130 falan bayağı bir düşmüyordu benimki.
Evet. Kahvaltı var. 2 tane havuzu var. 55 metrekare odası var. Televizyonu var, interneti var, her şeyi var.
Ben girdim konuya.
Şu an saat 12 çeyrek var. Check-in 2'de.
Evet.
Şimdi odayı kontrol ediyorlar. Eğer uygunsa alacaklarmış. Değilse zaten otururuz. Takılırız yani, çok bir şeyimiz yok.
Aynen.
Acelemiz yok.
Bangkok'ta 2 saat için 1000 lira, 500 lira falan istiyorlardı.
Aynen, aynen. Ama olsun, fazladan bisikletimiz orada kalmıştı. Oradan helalleştik.
Haberleri yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Or you can speak here first. Take yes, and then you can start over.
Ha, okey. Ama seninkileri alıyoruz zaten.
Hı. Benimkileri çıkar. Biz bisikletleri yerleştirip sonra tekrar odaya çıkacağız. Yerleşeceğiz. Sonra dışarı yemek yeriz muhtemelen. Havuzumuz çok güzel.
YouTube channel.
Yeah.
Yes.
<laughs>
Let me know. I will follow you.
Okay. <laughs>
Manzaramız bu. Böyle odamız da burası. Biz nereye gidiyoruz? Yemek yemeye. Yunan restoranı varmış bize en yakın yine. Çünkü biz ekmekli bir şeyler yemek istiyoruz. Yunan restoranı da pahalıymış yani 30 dolar, 20 dolardan falan başlıyor düzgün şeyler. Yani bir tane Türk restoranı var herhalde Kamboçyalıların işlettiği. Ama biraz uzak kalıyor galiba. Okuduğum ilk yorum şeydi.
10 yıldır dünyayı geziyorum.
10 yıl aynen.
Yediğim en kötü yemekti yazmış.
İlk okuduğum yorum oydu. Lan dedim.
Türk yazmış bir de onu. Değil mi?
Türk mü? Aynen Türk yazmış aynen. Diğer yorumların hepsi çok iyi. Ama şey yabancılar. Şimdi bir Türk öyle yazmış, benim kafamı karıştırdı.
Başka Türk yorum yok mu?
Çok dikkat etmedim. Ama genel puanı iyi. Genel puanı güzel.
Pahalı değil mi? Türkleri pahalı oluyor.
Adam yedim içtim diyor, 5 dolar ödedim diyor. Diyorum ya falan.
Tamam oraya gidelim o zaman. Yunan pahalı.
Hele.
Hele.
Valla şöyle bir şey aldım arkadaşlar denemek için.
İçindekini bilmiyorum. Şekerli bir hamuru var, çok hafif.
Güzel ama yani. Bence gayet iyi. Gayet iyi. Yani yarın motor kiralayacağız. Motorla gezeriz. Buralarda işte carçurt satılıyor. Bir şey de göremiyoruz ama kapatmışlar.
Şeyden evet, güneş gelmesin diye kapanmış. Hediyelik şeyler var. Bir göster şuradan.
Hop. Şöyle kıyafet yerleri yani bunlar. Aa, balık. Bunlar kurutulmuş balık. Ama bir dakika ya. Bunlar tütsü mü? Full balık.
Şey gibi tütsülenmiş oluyor galiba, aynen. Bozulmaması için öyle bir şey yapıyorlar. Kuru et. Çok ilginç ya. Bu koku onları
Ama hiç iyi kokmuyor arkadaşlar.
rahatsız etmiyor mu acaba?
Hiç iyi kokmuyor.
Yorumları da çok iyi ama bilmiyorum.
Allah affetsin, ben Hintlilerle aynı yerde yemek yemek istemiyorum ya. Ben fobi oluştu ya. Şu bizim <clears throat> gözlemelere çok benziyor.
Çok iyi. Şöyle ne olduğunu bilmiyorum. Tam benlik bir şey. Tüm Türkiye'ye çok benziyor. Pilav var, salata var.
Bence çok iyi.
No.
Çok güzel görünüyor.
Good. Thank you.
One more dal and one buttermilk.
Buraya kadarmış bahtın geçmesi arkadaşlar. Bundan ya buralarda kabul etmiyorlar.
Hello, welcome to Cambodia.
Thank you. I love you Kamboçya.
Yeah, me too, like you too.
Thank you.
Welcome, welcome.
Ne kadar fark koydu? Yani 300 lira gibi bir fark koydu. Allah. Katlı bir tomar para verdi. Kadın ilk başta şey yapıyor. 830 bin diyor. Normalde 1 milyon tutuyor. Kadın ilk başta 830 bin lira dedi. Gösteriyor böyle. Dedim ne diyorsun abi? Gösteriyorum ben de çevirisini. 950'ye yaptı en son. 950-960 civarı bir şeydi galiba.
Günaydın. Burası Siem Reap'teki kaldığımız otelin odası. Şöyle güzel, tatlı bir banyo tuvaleti var şu şekil. Odamız geniş, ferah. Güzel yani, iyi yapmışlar. Şöyle bir iki tane balkonumuz var. Ama bu büyük olan ve manzarası güzel olan. Selam canım. Ben dün bize şöyle bir meyve verdi yolda bizi gören abla. Bunun adı Troppe'ymiş. Troppe diyor böyle. Troppe. Çok tatlıydı. Tadını bir şeye benzetemiyorum yani. Biz bunu soyacağız diye düşünmüştük ilk görünce. Cevize benziyor. Aynı ceviz gibi. Ama sırtında yumuşacık. İçi de pembe böyle. Güzel gerçekten. İçi de şöyle. Pembemsi. Tatlı. Yani çok şekerli bir şey değil. Yavan bile gelebilir belki birilerine ama o içindeki şey daha tatlı. Pembe yer. Birlikte yenince böyle hoş bir tat bırakıyor ağzında.
Şimdi nereye gidiyoruz? Çamaşırları yıkamaya. Şimdi çamaşırları halledeceğiz. Yani otel yıkıyormuş ama
Kilosu 2 dolar.
kilosu 2 dolar dedi. Emine 9 kilosu 1 dolara bulmuş.
Ya makine başı yani, aynen.
Şimdi Angkor Wat var arkadaşlar burada. Çok büyük bir yermiş. Bir gün, 3 gün ve 7 gün olmak üzere 3 türlü bilet satın alıyor biliyorsunuz.
Bir haftalık, evet.
Büyük ihtimal bir günlük alacağız.
Şuradan sağa dönüyorum.
Bir çanta dolusu arkadaşlar. Tahminimce benim yani 3-4 kilo var.
Yıkama 1.75, kurulama 1.5, deterjan da 0, 50 sent yani.
He, 3 dolar.
Dolar. <laughs> 3-4 dolara yapıyor işte.
Thank you.
Bak dolar da yazıyor.
Kaç?
He.
Ay çok korktum.
Emine bir kere bir yere verdi arkadaşlar. Şapkası böyle benim 3 yaşındaki yeğenime olur yani. O dereceye gelmiş.
Evet ya, çok üzüldüm ona. Abla 90 dereceye mi attın yani?
120 dereceye falan atmış herhalde.
O yok bence.
Basınçlı makineye atmıştır.
<laughs> Ama onların makinesi olabilir.
Basınçlı böyle.
Büyük makine işte. Bir daha yapmam o hatayı.
He.
Şöyle normal ev tipi makine lazım bize.
Burada en gezilebilir yer Angkor Wat varmış. En gezilebilir yer. Onun haricinde tek yer. Onun haricinde tapınak. Bildiğiniz tapınak arkadaşlar. Tapınakların bir kısmı ilk Hinduizm üzerine, sonra Budizm üzerine dönüştürülmüş.
Bu da öyle. Kral yani Hindu toplum, Khmerler. Sonra komple kral Budizmi kabul edince. Ya ne farkı var ki Hinduizmle Budizmin bu arada? Biz geldik, kafeye oturduk, tatlı bir yere. Ice Americano söyledik ikimiz de. İsmail kahve içmeyen çocuk. Artık Americanosuz yapamıyor bebişim.
Amerika'nın köpeği olmuşuz, köpeği.
Buna geldik işte girişine. Bak bak. Sol taraf ne?
Buradan gireceğiz.
Sol taraf.
Bunlar tapınak şövalyeleri arkadaşlar. Ne?
Park gibi aynı zamanda. Gençler tarafından kullanılıyor bak.
Aynen, gençler takılıyor yani burada.
Evet. Böyle Buda heykeli çok var.
Aa, Karadenizli bu da. Buralar böyle. Bu mermerden yapıldığını düşünüyorum. Diyeceğim ama. Dur, alakası yok. Alçıpandan yapılmış, pardon. Bunlar mezarlık benim anladığım kadarıyla. Bakıyorum. Aa, içinde birileri yatıyor, evet. İçinde birileri yatıyor.
Bunlar da burada görev almış monkların mezarlarıymış. Talebelerin, öğrencilerin. Ne kadar güzel.
Angkor Wat'ta da arkadaşlar böyle yüzler var. Düşünün. Yani Angkor Wat'ta yüzler de gülüyor. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Benim biraz
Andaval.
andavallığıma mı geldi artık, mallığıma mı geldi bilmiyorum. Yere gidiyorduk fakat yanlış yöne gidiyormuşuz. Hayırlısı oldu ya. Motor kiralayacağız şimdi. Motorla gidelim. Motor alacağız. Onunla ilk bir iki dükkan var. Oraya bakacağız. Yarın sabah da Angkor Wat'ı gezip öğlene doğru bay bay.
Muzlara bak, çok güzel.
Buraya veda ederiz yani.
Evet.
Evet, şu motoru bir halledelim, sonra görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar bizim hostel şu arada. Direkt karşısında böyle bir motorcu var. Yani 17 dolar dedi. Yani 15 dolara falan alacağız.
So all the time, if you try on the way, you wear a helmet all the time. And
Biz motoru aldık arkadaşlar. 15 dolar.
2 litre 2 dolar. Gerçekten ucuz. 7000. Ah, sorry, bin. Ah, so sorry.
Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Vallahi bir yere geldik yemek yemeye. Yani buradan şeye geçecektik. Gün batımı izlemeye. Fakat sürpriz. Yağmur. Yaklaşık bir yarım saattir yağıyor böyle. Havada bayağı kapalı. Büyük ihtimal gün batımı izlenmeyecek bugün. Biz de şimdi otele doğru geçeceğiz. Yani yarın da erken kalkacağız. Şeye gideceğiz. Angkor Wat'a gideceğiz. Biz ne yedik? Emine şakşuka yedi ama şeye benziyordu. Bizim menemene benziyor. Üstüne yumurtluyorlar. Öyle kırıyorlar. Sarısı beyazı duruyor yani, böyle karıştırmıyorlar. Biraz menemene benziyordu. Valla ben de ne yedim? Tavuk döner, humus, falafel, turşu var, soğan var, salatalık var, domates var. Bu tarz şeyler yedim. Öyle. Görüşürüz.